Geçen gün bir davet aldım. Hiç beklemediğim bir davetti bu. Amerika'ya çağırdılar beni. Enis dediler buraya gel, sana bir oyun denettireceğiz. Dedim hayırdır inşallah, siz kimsiniz? Biz E A'yiz dediler. E A yani Electronic Arts. E A ve beni çağırmak çok enteresan, şaşırdım yani. Çünkü E A'in beni bugüne kadar çağırdığı tek etkinlik FIFA'ydı. Onun da üzerinden bir dört beş yıl geçti. Dedim geleyim de yine mi FIFA oynayacağız? Yok dediler, başka bir şey oynattıracağız. Allah Allah, ne oynayacağız? E A dedi ne önemi var kardeşim? Nasıl lan, önemi olmaz mı ya? Önemi olur abi. Oğlum Amerika yani yanımız değil, hani bayağı bir yol gitmem lazım. Ne oynayacağım bilmem lazım. Çok beklenen bir oyunumuz geliyor. Onu oynayacaksın, deneyeceksin dediler. Lan düşündüm düşündüm hani ne çok beklenen E A oyunu, aklıma bir şey gelmedi. Ben de sordum yani ne oynayacağız diye. Onlar dedi ki Immortals of Aveum. Immortals ne? Immortals of Aveum Enis'cim. Immortals of Aveum. Ana böyle bir oyun vardı lan, doğru, E A tarafından yapılan bir oyun bu. Hem de single player, yani tek kişi oynayabileceğimiz bir oyun. F P S, Doom benzeri bir yapısı var. Fakat silah kullanmıyoruz da onun yerine büyü kullanıyoruz. Güzel, okey. Bunun için Amerika'ya gelinir mi? Gelinir ya, koskoca E A kalkmış hikayeli oyun yapıyor. Ben bunu görmeyeyim mi kardeşim? E A'deki bu dramatik değişiklik gerçekten takdire şayan. Tek kişilik oyunlara iyice para harcamaya başladılar yani. E A'den görmek istediğimiz hareketler bunlar. Şunu tekrar hatırlatayım. Bir zamanlar E A tek kişilik oyunlar ölüyor gibi demeçler veriyordu. Bunlara para yatırmak gereksiz diyorlardı ki yapmayı da bırakmışlardı zaten. Star Wars oyunları yaptılar. Dead Space Remake yaptılar. Şimdi de bu geliyor. Tek kişilik oyun yelpazeleri gittikçe artıyor. Ama açık söyleyeyim, bu oyun benim çok gazlandığım bir oyun da değil yani. Tamam hikayeli hikayeli falan ama yani çok böyle süper gazlı değilim. Çünkü gördüğüm şeyler beni çok heyecanlandırmamıştı. Ama gördüğüm şeylerin hepsini uzaktan gördüm. Yakından görmek belki farklı olacaktı. Bir de beni çağırdıklarına göre, çünkü normalde Türkiye'den böyle her Allah'ın günü birini çağırmıyorlar. Yani beni çağırdıklarına göre demek ki iddialı bir şey var diye düşündüm yani. Çünkü beni getirmek onlar için bir masraf ya oraya. Ben de atladım uçağa, gittim San Francisco'ya. on iki saatten fazla uçtuk. Ulan bir oyunu görmek için bu kadar gidilir mi be kardeşim diye sorguladım kendimi ama gittim. Bir de iki gün sonra döneceğim geri yani. Bir de orada on iki saatten fazla uçacağım yani. Gerçekten çok yorucu. Neyse, Amerika girişi yaptık en sonunda. Etrafta biraz dolandım etkinlik zamanı gelene kadar. Sonrasında etkinliğin olduğu yere gittim. Alana girdim. Hi dedim, my name is Enis. Sonra alana geçtim. Bu alanda yüz kişi falan vardı herhalde yani oyun deneyen. Derken oyun oynama saatimiz geldi. Şimdi oyunun başına geçer geçmez ilk dikkatimi çeken şey ne biliyor musun? Görsel olarak iddialı bir oyun olması. Ve bu durum beni ciddi anlamda şaşırttı. Çünkü bu oyun Electronic Arts'ın ana oyunlarından biri değil. Ne demek bu? Öyle büyük prodüksiyon bütçeleri harcamadıkları bir oyun aslında. E A Originals çatısı altında geliştirilen bir yapı. E A Originals Electronic Arts'tan farklı olarak abi Electronic Arts'ın biraz yan kuruluşu gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha deneysel işler yapıyorlar. Mesela ne gördük biz E A Originals çatısı altında? It Takes Two gördük, A Way Out gördük, Unravel gördük, Wild Hearts gördük. Bunlar çok Electronic Arts'tan beklemediğimiz tatta işler. Ama hepsinin kendine has bir havası var ve hepsi de Electronic Arts'ın E A Originals programı altında yayınlanıyor. Bu program altındaki oyunların da bütçesi öyle Battlefield gibi, Star Wars gibi büyük değil. O yüzden de teknik anlamda çok yüksek görsel kalite görmüyoruz bu oyunlarda. Fakat Immortals hiç fena gözükmüyor. Hatta bayağı iyi gözüküyor. Yani ciddi anlamda yüz animasyonları, çevre kaplama detayları falan dikkat çekici. Zaten bunu reklamını da yapıyorlar. Hatta şey diyorlar, Unreal Engine beş nokta bir oyun motorunu kullanan ilk triple A oyun falan diye haber çıkıyorlar yani. Ya bu güzel, pazarlama noktasında onlar için avantajlı ama oyunun sistem gereksinimlerine de yansımış gibi. Çünkü sistem gereksinimleri yüksek ve bu konuda ciddi eleştiri aldı oyun. Kaldı ki olası bir optimizasyon problemiyle de karşılaşabiliriz. Çünkü Star Wars'ta bir benzerini yaşadık. Ki Star Wars çok büyük bir ekip tarafından yapılan bir oyun. Ona rağmen P C portu gerçekten sıkıntılıydı. Immortals'ta da benzer bir havayı yakaladım ben. Özellikle bu dönemde oyunların optimizasyonlarının ne olacağını kestirmek çok güç. Böyle şık görünen ama arkasında çok büyük bir ekip olmayan oyunlarda optimizasyonun ben daha fazla problem olabileceğini düşünüyorum. Ama umarım bu çekincelerim çıktığında oyun yanılgıya düşer.
Zaten oyun çıkmadan da bunları bilme şansımız yok. Karakter yüz modellemeleri gayet iyi. Bunu dedim zaten. Çevreler etkileyici duruyor. Bu da okey. Grafiksel anlamda bu kadar güçlü olmasa bile E A bu oyuna ayrı bir önem veriyor gibi. Fakat görselden artı puanla başlasa da bir yerden eksi puanla başlıyor oyun. Hikaye ve karakter kısmı. Maalesef oyunun başlangıcında hikaye ve karakterler beni hiç açmadı. Tamam, böyle mistik bir dünya var. Okey. Büyü güçlerin önemli olduğu bir dünyadayız. Bu dünyada bir savaş devam ediyor. Bu da okey. Ama karakterler, oyunumuzu ilk karşılayış şekli falan bana çok klişe geldi ya. Jenerik bir genç adamımız var. Yeteneklerini yeni keşfetmiş. Hafif ukala tavırları var. Onun bilge bir hocası var. Yeteneklerini kullanmayı öğretiyor ona. Tutorial'da falan böyle şuraya buraya git diyor. Ya bu tutorial kısımları o kadar sıkıcı geldi ki bana yani. Sanki böyle sekiz bin yedi yüz kere gördüğüm bir şey bir daha görmüşüm gibi hissettim. Ya bilmiyorum, belki herkes de aynı etkiyi yapmaz. Ama bir oyun sana böyle gel ben sana yeteneklerini öğreteyim, hadi tutorial bölümünü beraber oynayalım dediğinde ben acayip soğuyorum oyundan yani. Niye bilmiyorum. Böyle bana sanki iki bin beşlere dönmüşüm gibi hissettiriyor. Ama tabii ki de on dakikalık başlangıç bölümüyle oyunu harcayacak değilim yani. Daha ne gördüm ki, hiçbir şey görmedim. Sıfır. O yüzden ben de iki saate yakın oynadım ve iki saatin sonunda söyleyebilirim ki beni bunun için mi çağırdınız kardeşim lan Amerika'ya? Oğlum yirmi dört saat yolda geçti lan, yirmi dört <laughs> saat. Yok şaka yapıyorum iyi. Ya sen çağır. Takılıyorum yani. Oyun öyle bir oyun değil, merak etme. Oyun nasıl bir oyun peki? Elimizde Doom benzeri hızlı bir F P S oyunu var. Kendi tarzına yaptığı en özel mevzuysa silah yerine büyü kullanması. Tüm olayı büyü üzerine kurgulamışlar. Şimdi burada biraz hayal kırıklığım oldu aslında. Çünkü ben büyü kullanma deyince biraz daha farklı bir oynanış mı olur demiştim ama yok. Oyunda kullandığımız büyüler aslında birer silah sınıfı gibiler. Yeşil, kırmızı, mavi olarak üç farklı renkte büyü kullanabiliyoruz. Yeşil renk büyü S M G silahı gibi hızlı ama güçsüz mermi ateşliyor. Kırmızı renk shotgun gibi yakın mesafede çok güçlü büyü atıyor. Mavi renk hafif otomatik sniper tüfeği gibi az aralıklarla ateş ediyorsun ama iyi hasar verebiliyorsun. Yani büyü kullanımı da keyifsiz diyemem. Hani kullanması, vurduğunda hissettirmesi falan gayet güzel. Öyle çok civciv bir hissi yok. Ama problem şu, bunlar büyü değil de silah olsaydı da hiçbir şey değişmezdi oyunda. Çünkü ekstra özel bir şey hissettirmediler. Umarım oyunun ilerleyen saatlerinde bu hissi kıracak yeni yetenekler de verecektir bana. Çünkü şu anki halleri çok silah gibi geliyor. Şu üzücü oluyor burada, bir fırsat var, bir tema yapıyorsun ama bu tema hala daha yani normal silah gibi. Ben biraz daha farklı bir şey hayal etmiştim. Daha değişik bir aksiyona girebiliriz diye düşünmüştüm ama o hayalimin karşılığını pek alamadım. İşi değiştiren birkaç özel yetenek var bu arada. Bunların bir kısmı ekipman, diğer kısmı ise özel büyüler. Bu özel büyüler zaten oyunla ilgili en orijinal şeylerden bir tanesi. Yani bunu deyince çok değişik bir şey beklemeyin de. Standart silah gibi hissettirmiyorlar en azından. Bir özel yetenek gibi hissettiriyorlar. Ekipmanlarda keza işi farklılaştırabiliyorlar işte. Kamçı kullanıp düşmanı yakınına çekebiliyorsun. Sonra yakınına geldiği zaman basıyorsun kırmızı büyüyü, uçuyor havaya işte. Düşmanları bayıltabilen bir ışın atabiliyorsun. Düşmanları yavaşlatan bir yeşil slime atabiliyorsun. Yani oynadığım kısımda bunlar vardı en azından. Büyük ihtimalle daha fazlası da olacak. Ya da bu kadar kalacak. Upgrade edeceğiz bilmiyorum. Çünkü oyunda upgrade de var. Zaten oyunun kurguladığı şey de şu. Tüm bu silahlarını kullan ama hepsini kombinleyerek kullan yani. Birbirleriyle kombin yap, daha etkili hale getir. Öyle kombin deyince şey düşünmeyin işte, hani su attım üzerine sonra elektrik vurdum daha fazla damage verdi gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Yani kamçıyı kullan, düşmanı yakınına çek, sonra pat diye patla. Hani bu kafa. Yani kötü değil ama çok böyle amşan bir şey de yok yani, onu demek istiyorum. Burada aslında en kilit kısım, en taktiksel kısım düşmanların zaafı olan büyüleri kullanma mevzusu. İşin taktiksel boyutu burada ortaya çıkıyor çünkü her düşmanın bir büyüye zaafı var. Bazı düşmanlar yeşile karşı zaaflı, bazıları kırmızıya, bazıları maviye ve bunların hepsi aynı anda sahneye girdiği için de büyüler arasında aktif olarak geçiş yapmanız da gerekiyor. Ama Geçmezseniz de problem değil yani. Hani bir büyüye karşı dayanıksız diye diğerlerine karşı aşırı dirençli de değiller yani. Oyunun hızına bakarsak da yani temposuna Doom'a göre biraz daha sakin bir temposu var diyebilirim. Oynadığım kısım için konuşuyorum ki sadece oyunun erken kısmında oynamadık. Biraz daha sonraki kısmında oynattılar bize. Ama genelde başlangıç aşamasındaydı yani. Temposu Doom'a göre biraz daha sakin geldi. Bu açıdan beni sevindirdi. Çünkü Doom beni çok yoruyor. Yani Doom'u böyle kırk beş dakika bir saatten fazla oynadığım zaman teller içerisinde kalıyorum. Bana aşırı yorucu bir oyun gibi geliyor. Bunda o kadar yorulmadım oynadığım süre boyunca. O açıdan temposu daha benim zevkime uygun. Bir de tempoyu dağıtmak için bulmaca kısımlarını da koymuşlar. Hani haritada ilerlerken böyle sağda solda bulmacalar görebiliyorsunuz. Bazen ana görevde ilerlemek için bulmaca çözmeniz gerekebiliyor. Ama bu bulmacalar böyle çok üzerine kafa yoracağınız bulmacalar değil. Genelde platform puzzle dediğimiz bir platformu eğip bükerek ortaya koyduğunuz, çözmeye çalıştığınız bulmacalar. Nesne hareket ettirme olayı koymuşlar mesela. Bir nesneyi alıyorsun böyle onu aşağı yukarı yapıyorsun ve sonrasında onun üzerine atlayıp ilerliyorsun. Burada çok otantik bir şey görmedim. Aa ne acayip mekanikmiş dediğim bir şey olmadı ama tempoyu yavaşlatması açısından böyle bir şeye gitmeleri okey dedirtti. Oyun akışını merak ediyorsanız da standart oyun akışı aslında. Chapter chapter ilerliyorsunuz. Bir bölüme giriyorsun. O alanda düşmanlar çıkıyor. Onları öldürüyorsun. Sonra bir sonraki alana geçiyorsun. Oradaki düşmanları öldürüyorsun. Arada hikayeler var. Hikayeleri izliyorsun. Bazen böyle bir haritaya girdiğin zaman yanda keşfedilecek bir şey oluyor. Sağda solda sandık altın oluyor. Onları buluyorsun. Yani düz bir oyun. Etrafta bulduğun şeylerle böyle karakterini geliştirebiliyorsun. Karakter geliştirmek de önemli bir unsur. Ama bizim görmediğimiz ama yapımcıların bize bahsettiği bir alan daha var oyunda. O da hub alanı. Bu alan ortak takılma alanı gibi şey. Online oyun aklınıza gelmesin. Yani karakterin ortak takıldığı bir alan. Buradan görev alabilirsiniz falan gibi şeyler söylediler ama ben bunu görmedim. Ama anladığım kadarıyla abi gittiğimiz yerlere bir daha gidip orada bazı yan görevler yapabileceğimiz bir yapı koymuşlar. Fakat oyun böyle çok açık dünyalı bir oyun değil. Hani koridor koridor haritalarda ilerlediğiniz bir oyun ama bazen bazı yerlere geri dönmeniz gerekebilir. Çünkü geri dönebileceğiniz fast travel yani ışınlanma noktaları koymuşlar. Biz bunu kullanamıyorduk oynadığımız süre boyunca. Kilitliydi hepsi ama belli ki full sürümde açık olacak. Oyun içerisinde boss savaşlarına da denk geldim. iki üç tane boss savaşı vardı. Bir iki tane de mini boss savaşı vardı. Haritada böyle rastgele denk geldiğim canı daha büyük abilerle de kapıştım. Genelde boss savaşlarından çok sıkıcı bir şekilde ayrılmadım ama oyunun en iddialı olduğu yani bize en son oynattıkları bir boss savaşı vardı. O acayip sıktı beni. Ya şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten kocaman bir taş yığını var. Vuruyor. Ama vurduğu zaman siz nereye kaçıyorsunuz? Ne, haritada neredesiniz? Hangi noktadasınız falan yani çok fazla yönünüzü kaybediyorsunuz. Bu taşın ataklarını görmek zorlaşıyor. Ya bir şekilde mevzuya hakim olamıyorsunuz yani. Hem kamera problemi hem boss'un dizaynı ikisi de birbiriyle çakışıyor gibi geldi bana. F P S oyunu için kamerayı bu kadar kaplayan ve hareketleriyle kamerada hiç görünecek yer bırakmayan bir boss dizaynı bence biraz sakat bir iş. Ama bunları elden geçirmeleri için bir zamanları var. Her ne kadar bu seviyeye gelmiş oyunlar çok dramatik değişikliklere uğramasalar da çünkü oyun çıkmasına çok az kaldı. Yine de minik birkaç değişiklikle beraber burayı daha rafine hale getirebilirler. Şimdi oyuna şöyle bir komple baktığım zaman abi gördüğüm şey kısaca özetleyeyim. <laughs> Yani çok ortalama bir oyun. Kötü bir aksiyonu var diyemem, kötü bir sunumu var diyemem, işte kötü grafikleri var diyemem, hiçbir şeyine kötü diyemem ama tam tersi hiçbir şeyine çok iyi de diyemiyorum. Eğer türün sevdalısıysanız sizin için çok güzel bir oyun geliyor diyebilirim. Özellikle Doom tarzı F P S seviyorsanız bu tarzda çok fazla oyun da yok. Immortals of Aveum bu açıdan güzel bir boşluğu doldurabilir. Bir de böyle büyü tarafına gitmesi çok özel bir şey de sunuyor aslında. Her ne kadar bence çok onu uygulamıyor olsalar da yani sonuçta büyü kullanıyorsun ama dediğim gibi silah gibi kullanıyorsun. Yani klasik bir savaş oyununa büyü skin'i giydirmişler gibi.
Fakat oynadığım süre boyunca hadi ben bir sonraki adımı göreyim dedirtecek tek bir şeye rastlamadım kendi adıma. Ha, çok mu sıkıldım oynarken? Yok, sıkılmadım da çünkü bir aksiyon abi, tak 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 sarıyorsun. Sadece E A'in bu kadar üzerinde durduğu bir oyun olduğu için biraz daha parlak bir şey çıkar mı diye düşünüyordum. Ama gördüğüm kısımlar bana o parlaklığı çok vermedi. Umarım gördüğümden çok daha fazlası full sürümde vardır. Çünkü mekanikleri çalışan bir oyun. Birkaç düzenleme, birkaç akışla beraber çok daha büyük potansiyele çıkabilir. Ama E A'in bir sonraki büyük oyun olacakmış izlenimi de vermedi bana. Umarım büyük yanılırım bak. Diyorum ki umarım büyük yanılırım yani. Tabii fiyat olarak fiyatı da pahalı. Yani hem yurt dışında pahalı, zaten Türkiye'de pahalı da full oyun fiyatı istiyorlar bunun için. Ben valla full oyun fiyatı hak edecek pek bir şey görmedim ama dediğim gibi sadece iki saatlik kısmını oynadım. Yani bu fiyat bana biraz fazla geldi. Türkiye fiyatını demiyorum bak. Türkiye fiyatı zaten pahalı. Yani o konuda aksini söyleyecek olan bir insan yoktur büyük ihtimalle. Umarım Electronic Arts'ın aylık abonelik sistemine hızlı bir şekilde eklenir. Büyük ihtimalle Pro sistemine eklenecektir herhalde. Yani o sistemle beraber denenir mi? Çıktığında göreceğiz. Bana böyle çok on üzerinden altı buçuk yedilik bir deneyim hissettirdi ama tam bu videoyu çekerken evet şu sırada yani yurt dışında demişler diye baktım. Özellikle videoyu hazırladıktan sonra baktım ki fikirlerim etkilenmesin diye. Bayağı beğenen var oyunu. Yani demek ki bende bir bok yok. <laughs> Yani bende problem var yani. Çünkü oyunu beğenen ciddi bir insan gördüm. Ya bunlar böyle çok gazlı arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Hani ben de gazlıyımdır ama bana geçmedi bu oyunun gazı. Ya da çok F P S seven insanlar olabilirler. Ya da belki oyundaki bir şey bana klik etmemiştir bilmiyorum. Ama ben biraz böyle hani şey mesafeliyim şu an için. Çıktığında bir daha oynar bakar yorumlarımızı yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. E A'ye de teşekkür ediyorum davet ettiğin için. Sağ ol E A. Umarım yani buradaki şeyimiz bir dahaki hukukumuzu etkilemez. Görüşürüz.